Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Kur'an-ı Kerim'i yeni öğrenen arkadaşlarımız için Yasin suresinden okumaya başlamıştık. Bugün de Yasin suresinin 9. ayetindeyiz. Hadi gelin dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve cealna derken nun harfini E A arasında bir sesle bir elif miktarı, yani kalemi kaldırıp indirinceye kadar uzatıyoruz. Ve cealna min beyni eydihim. Şimdi cezim nundan sonra B harfi geldiği için burada iklab tecvid kuralı var. Yani cezimli nunu olan nunu okumuyoruz. Onu cezimli bir mime dönüştürüp bir miktarda tutuyoruz. Mim beyni eydihim derken dal harfi bir elif miktarı uzatılır. Eydihim sedden ve min halfihim. Sin harfi S olarak ince okunur. İki üstünden sonra vav geldiği için idgam ma'al gunne tecvid kuralı var. Yani dal harfini vava tutturuyoruz ve vav'da da sanki şedde varmış gibi okuyoruz. Sedden ve min halfihim sedden fe eğşeynahum. Burada iki üstünden sonra F geldiği için ihfa tecvid kuralı var. İhfa gizlemek demek. Sedden fe eğşeynahum. Burada nun harfi bir elif miktarı uzatılır. Dikkat etmemiz gereken gayn harfi. Fe eğşeynahum fehum la. Lam elif harfi ince bir harf. Bir elif miktarı uzatılır. E A arasında bir sesle. La yubsirun dedik. Devamında durak geldiği için son harfini, harekesini okumuyoruz. Orada sanki cezim varmış gibi duruyoruz. Ra harfi ru olarak kalın okunur ve 4 elif miktarı uzatılır. La yubsirun. Bu ayeti toplayalım arkadaşlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve cealna min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden fe'eğşeynahum فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Sadakallahul azim. Arkadaşlarım, böylece bugünkü dersimizi bitirmiş olduk. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Videolarımı beğenir, paylaşır, bir de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.